Hediyeyi de
Sekiz otuz iki merkez atılmaya
Gelsenize buraya. Şeyin aracın önündeyiz.
Savcı adresi de.
Tamam, bir gelin.
Biraz alta doğru alalım mı biraz? Biraz alalım.
Bir, iki, üç.
Ya yatsı namazını kılıyordum ben içeride mescitte. E, bir ses duyduk. Ses duydum ben. E, sanki dedim bu bizim yan tarafta su var. Ördekler falan yüzüyor. Ördeklerin sesi falan. Tekrar namaza durdum. Ama ses biraz daha şey yaptı. Devam ediyor ses. Selam verdim, kalktım. Pencereyi açtım, baktım ki insan sesi. Hemen oradan koştum geldim, bekçiyi aldım. Dedim lambayı getir, bir bakalım ne var. Sağa sola baktık, bu tarafa gittik. Ee, göremedik orada kimseyi. Öbür tarafa döndük, yine göremedik. Ses kesildi. Ses kesilince hemen döndük, geldik e, bekçi kulübesinden telefonu aldık, polisi aradık. Polis buldu cesedi.